İstanbul'a taşıyacağı yaklaşık iki buçuk milyona yakın nüfustan bahsetmiyoruz. Bunlar hariç zaten İstanbul'un potansiyeli artık ne yazık ki yirmi iki yirmi üç milyonlara doğru tırmanmış durumda. Ve biz şu anda bu sabah itibariyle karanlık saatte altı buçukta yağmuru görünce mutlu olan, çok mutlu olan bir belediye başkanı durumundayım. Ki bu yağmur İstanbul'un suyu için hiçbir şey demek. Ve biz artık mevsimleri gerektiği gibi yaşamıyoruz. Biz İstanbul'un suyunu iki yüz elli kilometreden İstanbul'a basıyoruz. Yetmedi. Şimdi Bulgaristan sınırındaki ırmaktan İstanbul'a basmanın ve onu e, harekete geçirmenin çalışmaları aşamasındayız. Hem doğudan hem batıdan İstanbul'a yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilometre mesafelerden su basarak bu şehrin insanının su ihtiyacını garanti altına alma çabası içindeyiz. Yani şu mevcut durumla bile az önce Gürkan arkadaşım, aslında bir iki harita var. Orayı açabilirseler arkadaşlarım, hani son sunumdaki bir griye dönüşmüş, bir de yeşile dönüşmüş iki alan var. Yani işte bu tehdidin sonucu, yeşilin nereye inebileceği, o gri tonlarla suyun nasıl kaybolabileceği kurak bir İstanbul, diğeri ise korunduğu takdirde halen, halen korunduğu takdirde bu şekilde bir gelecekteki İstanbul meselesi. Konuştuğumuz konu ağır bir konu. O bakımdan biz dört yılda çok önemli işlere imza atıyoruz. Yani tabiri caizse İstanbul'un kırsal alanları olduğunu, ormanları olduğunu, yeşil alanları olduğunu keşfediyoruz. İnsanlarımızın önüne koyuyoruz ve bunların korunması gerektiğinin farkındalığını yaratıyoruz. Keşif diyorum, ironik bir tarif belki ama öyle. Biz İstanbul'un kırsal olduğunu unutturuldu bize. İstanbul'un köyünde, mahalle dediğimiz şimdi köyünde Silivri, Çatalca, Arnavutköy, Şile, herkes köyünü bile apartman gibi görür olmaya başladı. Ne zaman burası apartman olacak? Ne zaman burası şehir olacak, site olacak? Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlar, İstanbul'u yaşamsal anlamda geleceğe taşıma sorumluluğuyla yüklü insanlarız biz. İstanbul'u apartman bina çöplüğüne dönüştürme işine karşı durma sorumlu olan insanlarız biz. Bir anlayış var ki her toprak parçasını bir rant alanı gibi gören, bir parseli bile nasıl imarına artış sağlarım ve buradan bir fayda elde ederim bakışından dört dört buçuk yılda tek bir parselin dahi imar artışı için meclis gündemine taşımayan, taşındığında da ona dava açan, restini çeken bir yönetim var artık İstanbul'da. Bunun adı İstanbul'un gerçekten korunması. Yani biz İstanbul'un muhafızlığını yapıyoruz. Biz İstanbul'un muhafızlığını yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Keşke bu durumda olmasak. Keşke İstanbul'u iyileştirme, yeşillendirme gayretini ve çabasını ortaya koymada yarışan e, siyasiler olabilsek. Bu şehirde tarım alanları olduğunu, bu şehirde doğal kaynakların, biyoçeşitliliğin, işte az önce Gürkan'ın söylediği gibi yani muazzam endemik türlerin olduğu bir kentimizin var olduğunu ortaya çıkardık. iki yüz elli bin metre çöp halinde duran Atatürk fidanlığını Büyükdere'de açacağız iki hafta içinde. iki yüz elli bin metre girdiğimde gördüğümde şok oldum. yirmi yedi senedir terk edilmiş bir çöplüğe dönüştürülmüş şehrin göbeğinde. Arkadaşlarıma dedim ki kaç villa sığar, ne kadar ciro yapılır burada diye. Hesaplayamadılar. yirmi yedi milyar diyen oldu, otuz yedi milyar diyen oldu. Biz orada Atatürk'ün kurduğu binaların aynılarını, meyve fidanlığı şeklinde kurduğu o fidanlığın içindeki binaların aynılarını sadece yaparak ve bugüne dair yine doğanın korunması, yeşil çocuğun yetiştirilmesi noktasında fonksiyonlar yükleyerek kente hediye edeceğiz. Bunun adı muhafızlık yapacağız, koruyacağız, geliştireceğiz ve insanların yaşama tutkularını, tutun, tutunmalarını büyütmek adına büyük bir sorumluluk yerine getireceğiz. Değerli dostlarım, meselemiz büyük. Bakın, biz bütün bu kırsal kalkınmayı sağlamak, üreticilerin tarım üretiminde daha etkili hale gelmesini yapmak, yani İstanbul'un tarım alanları üzerinden İstanbul'un doyamayacağını, İstanbul'un gıda ihtiyacının karşılanmayacağını elbette biz biliyoruz. Ama mesele bu değil ki. Mesele nefes aldırmak, soluk aldırmak şehre. Onun daha büyük önemi var. Biz oradaki sadece tarım ürünlerine hesaba katmıyoruz. Oraların işlenmesi demek ne demek biliyor musunuz? Bu kentteki yirmi milyon insanın nefes alması demek.
Ama karşımızdaki akıl ne yapıyor? Tam tersine sadece bir projeyle yüz otuz beş milyon metrekare tarım alanını yok etmeyi proje olarak önümüze koyuyor. Ya da on üç milyon metrekare mera alanını, orman alanını yok ederek edecek proje önümüze koyuyor. Kanal İstanbul. Bir gecede, bir haftada, on günde yüz binlik plan, beş binlik plan, binlik plan olacak iş değil. İstanbul'un haberi yok. İstanbul'un haberi yok. Ve bu planı askılara çıkıyor. Nedir? Orada bir kısım insan para kazanacak diye. Ülkelerin ismini sıralamak istemiyorum. Ülkelerin umrunda değil yani. Siz bugün A ülkesine verirsiniz oradan arsa, yarın B ülkesine. Önemli olan siz kendi ülkenizi nasıl yönetiyorsunuz, hangi gözle bakıyorsunuz meselesi. Tabii aynı şekilde bakınız, askeri alanlar meselesi. Her yerde söylüyoruz bunu. Askeri alanlar iki bin on altıda şehir dışına taşınacak kararı alındı ve o zaman alınan kararlarda sözüm ona askeri alanlar tamamen sosyal fonksiyonlarıyla, doğal fonksiyonlarıyla, kültürel fonksiyonlarıyla İstanbul'un hizmetine sunulacaktı. Şimdi ise tümü inşaata dönüşüyor. Ve bunların çoğu konut alanına dönüştürülüyor. Az önce sıraladı arkadaş. Maltepe'de, Pendik'te, Esenler'de, Arnavutköy'de, Çekmeköy'de, birçok noktasında. Acısı ne biliyor musun? Yüzde doksanı bu konut alanlarının lüks konut. Hani bir bölümünü sosyal konuta ayırsa, desek ki yoksul insanlarımıza, ihtiyacı olan insanlarımıza sosyal konut, hayır, lüks konut. Lüks konut. Bu kadar gözü dönmüşlük olmaz, olmamalı. O bakımdan o kadar o kadar büyük bir muhafızlığa ihtiyacı var ki bu kadim kentin, Fatih Sultan Mehmet'in gönülleri fethettiği diye tariflediğim bin dört yüz elli üçten beri hepimize yurt olmuş bu şehrin ve yüzüncü yılındayız Cumhuriyetimizin. beş yıllık işgalden büyük mücadelelerle kurtarıp, ki işgalden kurtuluşunun da yüzüncü yılındayız. Bu şehrin korunması, muhafızlığı görevi.